Tahminim. Onu öğreniriz biraz. Herkese uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. Ben geri geldim. Bugün benim için önemli bir gün. Önce kendimden bahsedeyim bilmeyenler için. Ben İngilizce öğretmeniyim. Yaklaşık 10-11 ay önce mezun oldum. Tam tarih bilmiyorum şu anda. 25 Ağustos tarihinde Kpss sonuçları açıklandı. O zamandan beridir atanmayı bekliyorum. Bu beklediğim sürede de ücretli öğretmenlik yapıyorum. Tam 8 aydır. Şimdi bana kızanlar olacak biliyorum. Ücretli öğretmenlik yaptığımız için bu haldeyiz. Çok haklısınız. Ücretli öğretmenliği birincisi keyfimden yapmıyorum. İkincisi de yerine çalıştığım öğretmen inşallah geri gelecek. Doğum izninde olduğu için onun yerine çalışıyorum. Eğer başka bir durum olsaydı, eğer kimse gelmeyecek olsaydı inanın bana şimdiye kadar bırakmıştım. Dediğim gibi Ağustos'un 25'inde bizim sınav sonuçlarımız açıklandı. Elhamdülillah çok beklediğimden çok iyi bir sonuç aldım. Çünkü ben hiç Kpss çalışmadım. Sadece 3. sınıfta alan çalışmıştım. Onunla girdim. Hatta girmeyi de düşünmüyordum. Arkadaşlarım ve ailemin ısrarıyla girdim. 716. oldum. Bu arada benim arkadaşlarım 200, 300, 400, 600 gibi sıralamalardı. Hepsi benim önümde. Hepsini de tebrik ediyorum buradan. Gerçekten onları en güzel yerlerde görmek istiyorum. Çünkü herkes hak etti. Aslında ben bu videoyu 25 Ağustos gününden beri çekmek istiyordum. 25 Ağustos benim doğum günümdü bu arada. Benim için çok büyük bir sürpriz oldu. Tekrardan elhamdülillah. O gün bu videoyu çekmek ve sonrasında işte süreç ilerledikçe bu videoyu ekleye ekleye devam etmek istedim. Ama eğer o gün bu videoyu çekmiş olsaydım büyük ihtimalle şimdiye kadar çoktan videoyu silmiştim. Çünkü üzerinden 8-9 ay geçti. Kaç ay? 8 ay, 9 ay. Neredeyse 9 ay geçmiş. Umutla bekleyen birisi için 9 ay gerçekten uzun bir süre. Şikayetçi olmak istemiyorum ama 9 ay belirsizlikle beklemek büyük bir problem. Şöyle de bir durum var. Şimdi ben çalışmadım tekrardan. Hazırlanmadım. Sınav başvuruları da başladı. Beni atamazlarsa eğer yakarım burayı. Bugün saat sanırım 3.30'da kabine toplantısı var ve artık bu 100. kabineden sonra bizim kontenjanların açıklanmasını bekliyoruz bu akşam saatlerinde. Umarım ki bu videoya bu akşam saat 8-9 civarı devam edeceğim. İnşallah size çok güzel haberler veririm. Size çok güzel haber veremediysem, eğer bu videoyu başka bir günden açarsam hepimize geçmiş olsun. <laughs> Umarım mutlu bir şekilde güler yüzle bu videoyu açarım akşam. Güzel haberler almak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Akşam görüşürüz. Ben geldim. Bugün 12 Temmuz. Son videoyu çektiğim üzerinden çok uzun bir zaman geçti. Hatta öyle ki ben mülakata bile girdim. Sanırım son çektiğim videoda kontenjanların açıklanmasını bekliyorduk biz. Evde olduğumdan bahsetmiştim, beklediğimden. O gün açıklanmadı. Sanırım ertesi gün ben okuldayken açıklandı.
Kontenjana girdim. Bu kadar sadece. Başka bir şey söylemek istemiyorum çünkü. Büyük ihtimalle o da olmayacak. 6 Temmuz günü sabah saat 8'de ben Bornova Anadolu Lisesi'nin bahçesindeydim. Herkes oradaydı. Saat 8:20 gibi bizi içeriye almaya başladılar. İçeriye alırken de yanımızda kimliğimiz ve sınava giriş belgemiz vardı. Kapıda bunları kontrol ettiler. Daha sonrasında içeriye alındık. Okulun ilk giriş koridoru ve yanda bir toplantı salonu vardı. Oralara oturduk. Daha sonrasında bir 5 dakika sonra falan bize kimliklerimizi ya cebimize koymamız ya da dışarıda bekleyenlere vermemiz söylendi kapıdan. Ben arkadaşıma verdim. Daha sonrasında adayları çağırmaya başladılar. İlk 3 komisyon için çağırdılar. Ve o arada da ben arkadaşıma diyorum ki, içeride bir arkadaşım vardı tanıdığım, liseden. Ona dedim ki, bak dedim şimdi beni çağıracaklar. Ben garip bir şekilde bunu hissettim. Dışarıda bekleyen arkadaşıma da aynı şeyi söyledim. Gitme çünkü beni çağıracaklar büyük ihtimalle. Yani bunu o anda ben şanssızlık olarak görmüştüm ama sonradan fark ettim ki büyük şansmış aslında. Ve dördüncü kişi olarak beni çağırdılar. Giderken stres yapmaya hiç vaktim olmadı açıkçası. Ne olduğunu anlamadım çünkü bir anda. Bir beyefendi benimle beraber komisyona kadar geldi. İşte senden kendinden emin konuşmanı bekliyorlar. Yazdıklarından çok biraz daha aslında söylediklerin önemli gibi bana birkaç ipucu verdi. Daha sonrasında beni içeriye gönderdi. Ben içeriye girdiğimde bir anda öğretmen kimliğine öyle bir büründüm ki ben şaşırdım. Yani çıktığımda daha hala onun şaşkınlığını yaşıyorum. Kendimden çok emindim. Yaptığım şeyden çok emindim. İçeriye girdim. Biraz hal hatır sordum. Onlar bana sormadan hatta ben <laughs> onlara sordum. Ağızlarına tıktım biraz lafı. 3 kişi oturuyordu karşımda. Bir beyefendi vardı bilgisayarın başında. Kurayı çeken, yani bana çektiren. Karşımda bir beyefendi daha, bir hanımefendi oturuyordu. Bu tarafta da çıktıktan sonra bilinci gelen bana benim videomu çeken biri vardı. <laughs> Bu profilden çekti. Dikkat ederseniz bu profile konuşuyorum zaten. Bana kimlik bilgilerimi vermeden kendimi tanıtmam istendi. Ben de okuduğum okuldan, yaptığım ücretli öğretmenlik deneyiminden, öğretmenliği neden istediğimden, öğretmenliğin hayatımdaki yerinden falan bahsettim. Ve daha sonrasında beni kura çekmek için yanlarına çağırdılar ve ben bilgisayardaki başlat tuşuna bastım. Başlata bastıktan sonra gitme dediler. Sorulara beraber bakalım. Görelim çıktığını. Çıktı. Sonra çıktığı bana verdiler. Ben yerime oturdum. Bazı insanlar ayakta anlatmış ama ben oturmayı tercih ettim. Oturmam iyi oldu. Heyecanımı böylece daha kolay kontrol ettim aslında. Daha sonrasında benden sorunun başındaki kodu ve soruları sesli bir şekilde okuyup cevaplamamı ve cevabını yazmamı istediler. Bunu yaptıktan sonra ikinci soruya geç dediler.
Ben de öyle yaptım. Size çıkan soruları söyleyeyim. Açıkçası ben soruları hiç hatırlamıyordum. Yani biliyorum aşağı yukarı ne çıktığını ama böyle soru olarak şu an size söyleyemezdim. Telegram'da bazı arkadaşlara da aynı sorular çıkmış. Onlar yazmış. Oradan sizin için buldum ve söyleyeceğim şimdi. Bir tane eğitim sorusu çıkıyor. Eğitim sorusunda genelde bilgi sormuşlar, tanım sormuşlar. Bana çıkan soru şuydu. Öğrencinin fiziksel ve psikolojik olarak öğrenmeye hazır olma durumuna ne denir? Bu sorunun cevabı çok basit. Buna sonra geleceğim. Genel kültür sorusu, Türk kültürünün yardımlaşma ve dayanışmaya etkisi ve önemi nedir? Alandan gelen soru da şuydu. Öncelikle bir function'ı vermişti. Asking about and describing neighborhood diye bir function ve bunun kazanımı olarak da şu geldi. Bir saniye, yandan bulmaya çalışıyorum konuşurken. Students will be able to ask about and describe their neighborhood. Bu çevrelerini tanıtabilirler. Bunlarla alakalı sorular sorabilirler mahallelerinden falan gibi bir soru. Soruları cevaplamaya başladım. İlk sorudan başladım. Kendimden çok emin bir şekilde soruyu okudum. Hatta şöyle yaptım. Soruyu sesli okuduktan sonra cevap veriyorum dedim. Ellerim böyle masaya. <laughs> Çok aptalım, bana çok gülmüşlerdir. O kadar emindim ki böyle kendimden. Çünkü bilgisayarda soru ilk çıktığında ben soruyu hızlıca okudum ve cevabı kafamda buldum. Daha sonraki sesli okumamda sadece seslendirdim soruyu. Okumadım aslında. Ne okuduğumu bile anlamadan. O panik anında da biraz galiba. Ve sorunun cevabının olgunlaşma olduğuna o kadar emindim ki soruyu tekrar irdeleme gereği bile duymadan cevap veriyorum. Olgunlaşma dedim. Sonrasında dışarıya çıktım ve arkadaşıma soruyu anlatırken ağzımdan bir anda hazır bulunuşluk çıktı. Ve o anda yaptığım hatayı fark ettim. Çünkü ilk çıktığımı doğru yaptığımı zannediyordum. İkinci soru hakkında da yorum yaptım biraz. Üçüncü soru hakkında da bu Gagne'nin 8 aşamalı mıydı, 9 aşamalı mı? Tamamen silmişim. O aşamalarına göre de bir ders planı yaptım. Ders planım gayet iyiydi. Hata yaptığım soruda da o kadar kendimden emindim ki ben arkadaşlarıma şimdi diyorum ki bana bence puan verdiler oradan. Çünkü inanılmaz bir aptallık. <laughs> İnanılmaz kendinden emin bir aptallık yani.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musunuz? Aferin.
Her neyse, soruları bu şekilde. İlk iki soruyu hiç düşünmeden, hiç süre almadan cevapladım ve yazdım. Üçüncü soru için müsvedde kağıt istedim. Bana müsvedde kağıt verdiler ama ve 5 dakika süremi de orada kullandım. Bir arkadaşım bunu Kocaeli'nde istediğinde ona vermemişler. Müsvedde kağıt veremiyoruz demişler. Bu arada müsvedde kağıdı da benden çıkarken aldılar. Ben daha önce şey duymuştum, hani komisyondan çıktıktan sonra diğerlerinin içinden yürüyemiyorsunuz diye duyduğum için karşıda bir çıkış kapısı vardı. Kimseyi görmeden ben kendim kurallara uyarak oradan çıktım gittim. Arkadaşım da bu arada beni beklemiş kapının önünde, gitmemiş sağ olsun. Güvenmiş bana, hislerime. Yani sonuç olarak kendimden çok emindim. Yanlış cevabı verirken dahi kendimden çok emindim. Ses tonumu gayet iyi kullandım. Heyecanımı iyi idare ettiğimi düşünüyorum. Çok fazla yansıtmadım. Ders planı aşamasında da gayet iyiydim. Teknolojiye de değindim.
Yani biraz bildiğim, hakim olduğum belli olsun diye. Bu arada iş tecrübemden de bu yüzden bahsettim. Üniversitede çalıştığımı söylemeyi unuttum ama. Şimdi süreç çok belirsiz ama 10 Ağustos'a kadar mülakatlar devam ediyor. 10 Ağustos'tan sonraki 1-2 hafta için açıklanmasını bekliyoruz. Eylül'de işe başlamak için. Bu arada Eylül'de işe başlamak falan diyorum ama benim 968. kişiyle aramda sanırım 1,1 puan gibi bir şey var. Bu da demek oluyor ki eğer yuvarlamadılarsa, eğer şu an konuşulduğu gibi artı 5 puan verme yetkisi verildiyse ve birilerine artı 5 puan verildiyse bu video burada biter. Bu serinin devamı gelmez. Aslında ben bu videoyu çok paylaşma taraftarı da değilim hiçbir şey belli olmadan ama manifest mi diyelim, bu süreci merak edenlere de hem daha girmemiş olanlara da belki bir yol gösterir. Bu şekilde şu an aklıma başka bir şey gelmiyor. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Ben cevaplarım. Çok severim cevaplamayı. Böyleydi. Umarım, umarım, umarım. Artı 5 puanda falan gözüm yok. Kimsenin yerinde de gözüm yok. 716'ncıyım. 716. olarak kalmak istiyorum. Hiç kimsenin önüne geçmek de istemiyorum. Hiç kimse benim önüme geçsin de istemiyorum. Umarım artık Ağustos'un ortalarında atandım gibi ya da tercih yapıyorum gibi güzel bir video paylaşmak nasip olur. Şimdilik izlediyseniz buraya kadar tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. Dua edin.